Bak şimdi.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi alacağımız kuşları ayırdık. Bunları takım takım Yaser Başkan hangisi hazırdır, hangisini uçuracaksınız, hangisini damızda atacaksınız onları da Yaser Başkan söyleyecek.
Bak.
Böyle.
Bak bunun dişisi hazır. Dişiyi hemen uçursunlar. Görüyor musun bak.
Bu böyle dumanlı ön tepe takım arkadaşlar. Hemen onlar inince silo
Bak.
şöyle dişisi.
Bunun dişi şu an 2 saat falan uçar. Hacı. Erkeği de başlamıştı. Tüye girdi. Kanada kaldı, yattı.
Evet.
Vallahi alan ister uçursun ister damızlık yapsın.
Onları ayrı koy abi.
Bu kuşlar iyi kuşlar.
Dumanlı.
Şeyler.
Kavak gel böyle kavak. Neredesin kavak?
Dumanlı ön tepeler.
Arkadaşlar bakın dumanlı ön tepeler. Dişisi hazır. 2 saate yakında uçar. İster uçurun ister damızlık yapın, böyle bir takım dumanlılar.
Bu hazıra yakın evet abi. Bunun sade filizleri var diye zaman harcamayalım diye direkt aşağı indirdik bunu.
2 saat uçuyor kuş ya.
Alan arkadaş hiç korkmadan
Baş kanatları
direkt kaldırsın.
bak, baş kanatları gelenler bunların ikisi de hazır. Sal içeride ikisi de bak. İçinde baş kanatları filiz.
Vay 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 vay
Tüyden yeni çıktılar. Sal yere.
Bak abi bak bak.
vay vay.
İkisi de baş kanadı filiz bak.
Başkan bunlar kimden de bunları da söyleyeyim mi? Bunları da beyler.
Menderes'in kuşları eski. Eski kuşları. Belki de şimdi onda da yok. Bak bunlar hazırlar ikisi de bak.
Arkadaşlar bakın. Menderes'in kuşları.
Bak görüyor musun?
Menderes bütün mü oluyor?
Menderes bütünü zamanla 6-7 sene önce onlardan gelen kuşların yavruları, anladın mı? Bak. Baş kanada kaldılar.
Bu şekilde.
Yani orada bunların takımın 30-40 milyar para istiyor adam.
Böyle şekeri takım.
Arasınlar sorsunlar, şeye girsinler.
Zaten şekil olarak yerde beslesin, uçurmasın alacak
Onları da takım koy.
Bak.
arkadaş.
Vallahi billahi. Buyurun
Görüyor musun?
Değerli kuşlar, antika bunlar ya.
arkadaşlar buyurun. Buyurun beyler.
Kostüm kuşu gibi renkler menkler, şekeri desen değil, küllü desen değil, değişik bir model.
Bunları da takım koy abi. Böyle bir takım.
Bunların abi bak görüyorsun hep baş telekleri yarım. Alacak arkadaşlar bunları üşenmeyecek, nefeslendirecek.
Görün. İkisi de aynı şekilde.
Bir bakayım bu hangi bir dakika. Dur, o değil. Bir dakika. Bu da aynı bak, baş kanadı filiz.
Bak güzel,
Gel.
Vay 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 vay.
yakışıklı bir erkek.
Buyurun beyler. Böyle bir tane.
Çok şükür kuşların sağlık problemi de yok. Sağlıkları falan yerinde hepsinin. Zaten kuşlardan tüyünden müyünden anlar zaten. Kabarık daha tüyleri, daha tüylerini doldurmamış.
Bak şu sökük olan hazır bak o kuş. Ama yattı, başka tüyü bekliyor ya.
O takımı da koy abi. Böyle gene beyaz bir takım arkadaşlar. Hepsi kanat bekleyen kuşlar.
Tüyden yeni çıkıyorlar baş kanatları.
Bak bu kuşların ikisi de erkek çıkabilir ama.
Vallahi var ya.
Yok bu dişi ya.
Ay canım be.
Dişi de erkek, dişi görünüyor.
Al abi.
Tüyünü dizdi, erkek de çıkabilir yani yanıltmasın milleti şeyini.
Getir abi şu büyük kolyeyi ver abi. Bunlar da onlar
Şekerlerin yanına koy. Karışmaz beyazlar.
Dur şekerler, dumanlılar var yanında.
doldu.
Tamam. Heh. Beyazların yanına beyaz koymadım.
Dur şimdi. Onların yanında şey koyma. Bak. Yattı ya, gevşemiş.
Ver o sopayı. Silo sopa nerede? Beyazla
Bak bu sarı dişi, bu beyaz erkek. Bak bu kuş tüye girdi. Bunlar yeni yeni başlıyorlardı. Tüye girdi, tüyünü dizdi. Şimdi uçtu mu şey olacak. Bunlar yani tam sökmemişti. Yeni yeni böyle başlıyorlardı. Sarı dişi, beyaz erkek.
Tam sezon kuşu yani abi. Alan arkadaş antrenman verecek.
Bunları alan uçurtacak. Yani kanadını kuyruğunu dizmiş.
Bak kanadını kuyruğunu dizmiş.
Karışmasın.
Sadece alıştırıp nefeslendirecek.
Karışmasın, ayrı kutuya koy onu.
Öyle bir sarıyla arkadaşlar, sarı dişi, beyaz erkek.
Güzel bir dişi baksana. Elli ayaklı.
Bunlar da böyle bir takım.
Alo.
Bunlar da böyle bir takım dostlar.
Lan unuttum biz onu şimdi.
Bak görüyor musun? Daha kuyrukları yeni yeni dolduruyor. Bunlar hep nefeslendirecek alan.
Arkadaşlar kanatlarını, kuyruklarını yapmış hayvanlar son kanat bekliyorlar.
Bak baş telekte kuyruklarını dolduran bir tane genç dişi.
Buyurun arkadaşlar.
Bu da havada sıkmaya başlamıştı kendini. Ama yukarıda gösterdik ya abi.
Bu mavi de hazır da yattı.
Dolu. Dolu yani.
Dişiye bakar mısın arkadaşlar?
Yukarısı bunlardan dolu. Tamam, zıpkın gibi.
Çünkü o içeride
Oynuyor.
yattı.
Bu da böyle bir dişi. Getir bunun erkeğini.
Sal abi yere.
Bunlar böyle bir
Görüyor musun? Elli ayaklı, teşkilatlı bir erkek.
takım arkadaşlar. Yakala bunları da.
Dişi daha genç.
Dostlar bunları takım takım, bakın takım takım çıkaracağız bu kuşları da.
Bak bu kuşları bak.
Takım takım.
Karıştırma. Ayağında çift boncuk, mavi boncuk olan dişiyle bıyıklı erkek. Bu kuşlar 2 saat şu an uçuyor. Kendine güvenen, uçurturum diyen alsın bunları, antrenmanlasın, uçursun. Bu kuşların ikisi de hazır.
Dumanlılar. Dumanlılar arkadaşlar.
Bak karıştırmayın.
Bu takımı da ayrı koy abi.
Bıyıklı. Bunların ikisi de 2 saat uçuyor.
O takımı da ayrı koy abi.
Ama yarışta derece yapan kuş olur.
Ha. Bunu da
Bakın arkadaşlar.
buraya koyalım bu takımı abi. Burada beyaz, mavi, dumanlı takım.
Dumanlılar.
Üç takım.
Dumanlı varsa koyma dumanları yanına.
Yok dumanlı yok. İki tane mavi, iki tane beyaz, iki tane dumanlı.
Mavi. Tamam. Tamam.
Arap dişi olan yeni teke düştü. Çok hareketli.
Evet abi, bu da daha kuyrukları eksik.
Bu da kanatları gelen o şey olmuş. Büyük erkek var ya, çok taklalı uzun giden. Bunların ikisi de hazır.
Bunları da alan ikisini uçursun.
Arkadaşlar Araplar ikisi de hazır Araplar.
İkisi de hazır Arapların.
Bu zaten nefesli. Bunu alan arkadaş hemen kovalayabilir.
Bak bir tane daha tek Arap var, bunu karıştırmayın. Bu uçmamış.
Şu bir tane kutu ver abi, ufak kutu.
Onu ayrı koy Sülo.
Bak bunu tek, bunu uçmamış.
Onu buraya koy takımları.
Bu Araplar da arkadaşlar böyle bakın.
Burada 4 takım şu anda kuş var.
O Araplar ayrı kalsın.
O da içeride oynar, yattı.
O Araplar ayrı kalsın. Orada bir tane bu Arap hiç uçmamış mı dedi.
Ha, bir tane tek Arap var uçmamış.
Tamam bunları burada şey yapabilirsin. Kutu var mı başka kutu?
Bak. Bak bunlar dişili erkekli. Bu yaşlı olan damızlık.
O bendekinin ninesi mi?
He. O kuş. Şeyine
Arkadaşlar bu dişi
çok damızlık bak o kuş çok yumurtlamıyor olabilir.
şöyle.
Bak senede bir iki sefer yumurtluyor. Bizim en damızlık kuşlarımızın en büyükleri.
Atası.
Vallahi bana bu dişilerden lazımdı. Bu dişiyi ben olmazsa bu dişiyi ben kendim ayırayım. Aynısından arkadaşlar bende bakın erkeğe var. Onların nineleri bu çok çok arkadaşlar bunu bununla takım bu şekilde çok fazla yumurtlamıyor diyor.
Yapın arabaya bakıyorlar. Ben geliyorum.
Senede bir sefer iki sefer görüyorsunuz dostlar. Onu da
Zaten iyi bir damızlıkçı. Senede 2 takım, 3 takım yavru aldı mı her çift kuştan.
Buraya atalım onları da.
bakın arkadaşlar bu takım özellikle söylüyorum.
Allah bereket versin.
Eğer şey olmasa da bu takımı da ben kendime ayırırım.
Bu zaten abi bu hiç daha uçmamış.
O hiç uçmamış dediği.
Evet, bunu alan arkadaş eğer uçacak kuş yoksa üstüne düşsün, uçursun. Bak abi baş telekleri.
Dumanlı ayna kuyruk.
Görüyor musun baş telekleri?
Bu da son kanat arkadaşlar.
Bu da aynen. Bu
Kanat bekliyor. Bu da aynı şekilde kanat bekliyor.
uğraşacak. Alan arkadaş, hevesli arkadaşlar alsın, uçursun. Bak. Güzel.
Vay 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 vay.
Güzel bir erkek.
Böyle gene güzel.
Kuşlarımızda çok şükür sağlık problemi yok.
İnsin onlar, insin, insin, insin. Yakala abi onu.
Yakala abi onu da.
Onu salmaya koy onları gene buraya sen.
Bak bu da şöyle.
Vay vay vay. O deminki uçanla bir alakası var mı bunun?
Akrabalar bak baş telini daha atmamış. Alan arkadaş
Az evvel havadaki vardı ya arkadaşlar.
uzun giden.
Böyle kır kanat, kır kanat ak kuyruk. Öyle bir dişi mi o?
Dişi abi dişi.
Dişi.
Bak bu dişi.
Böyle bir dişi. Beyler az evvel yayını açtık. Uzun giden vardı ya. Onlardan gene
Bak abi bu da hazıra yakın. Meraklı arkadaş.
böyle bir tane.
Meraklı arkadaş alacak bunları. Takım takım. İster yavrusunu alsın uçursun. İster uçuracak kuş yoksa kendisini uçursun.
Dostlar bu kuşlar kümesten çıkacak kuşlar değil, kaybedilecek kuşlar değil, bilginiz olsun.
Değil değil. Zaten kümesleri az önce de gösterdik. Kümesler ağzına kadar. Burası arkadaşlar yanlış anlamayın. Burası sadece uçum. Burada damızlık yok. Damızlıklar başka yerde.
Damızlıklar çatıda, Yaser Başkan'ın çatısında.
Çatıda yani çok kuş var. Zaman yetmiyor.
Onları gene öyle bir takın. Bu Arap hiç uçmamış zaten.
Yok o Arap hiç uçmadı abi. Bizde kuş neyse o. Biz yalan söyleyecek pozisyon yok.
Bunları bu kadar. Arkadaşlar
Zaten çok kuş var dediğim gibi. Merak eden arkadaşlar Yaser Ay Murat Bilici'nin Facebook'larına bakabilir. Veyahut da İGF, TGF, MGF'deki listelerine bakabilir. Bu adamlar son 3 yıldır yarışıyor. Her yarışta ilk üçteler. Bu seneki hedefleri klasmanı almak. Bir tane de güzel şöyle birincilik. Ama ister ki gönül her kupada ilk bir olmak.
İnşallah.
Nasip kısmet, uğraşıyoruz, zaman veriyoruz. İnşallah daha iyi sizin olur. İlhan abi de zaten Yaser abinin çocukluk arkadaşı. Normalde buradan arkadaşlar gelseniz parayla kuş alamazsınız.
Aynen.
Yaser abinin parayla pulla işi yok.
Kuş satan bir insan değil arkadaşlar.
Değil abi, İlhan abi seni seviyor.
Aynen. Mustafa Allah razı olsun.
Dolduğu zaman seni arıyor, geliyorsun.
Mustafa Kavak'ı da hepiniz tanıyorsunuz. TGF'de,
Ya biz de yıllarca zaten TGF, İGF'de hakemlik de yaptık.
İGF'de hakemlik yaptı.
Bizi bilen bilir, bizim yalanla işimiz olmaz abi.
Her kuşu da beğenmez, her kuşu da anlatmaz arkadaşlar bunun.
Yok. 2 aydır buradayız abi. Sabah 7-8 kış sezonu geldi ama sabah 7-8'de geliyoruz. Akşam 5'e 6'ya kadar zamanımız yettikçe burada 3 tane adamız bakan. Gerçi ben burada kuş bakmıyorum. Ben yardımcı oluyorum abilere. Ama ciddi anlamda burası dolu. Zaman yetmiyor. Daha demin gördüm bir tane bak.
Evet, az evvelki videoda paylaştım zaten YouTube'dan yeni arkadaşlar.
Ha arkadaşlar bak izleyebilirsiniz.
O videoyu da izleyin.
O çeşit çok kuş var şu an elimizde. Ama sezon olduğu için hızlı hızlı ayrımlar yapıyoruz. İlerleyeni hemen ayırıyoruz. Geride kalanı tutuyoruz. Yani iyi kuş almak isteyen arkadaşlar bu akşam mı yayın abi?
Bu akşam yayınım.
Bu akşam yayına katılsın.
YouTube İlhan Çitil.
Tabii ki abi.
Arkadaşlar hepinize teşekkür ediyorum. Videoları izleyin. Az evvelki paylaştığım videoyu da izleyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Mustafa'cığım sağ olasın, var olasın.
Herkese iyi yayınlar, iyi satışlar.
Allah razı olsun. Bu akşam canlı yayındayız. Saat 20.58'de. Allah'a emanet olun. Yeni Bosna Bahçeli Evler Star City'nin oradan Yaser Ay, Murat Bilici kümesinden Mustafa Kavak da sağ olsun dostumuz da bize burada kuşları tanıdığı için Yaser Başkanlar dışarıda beton atıyor, yardımcı oldu. Anlatımını yaptı, tanıtımını yaptı. Sağ olsun, var olsun.
Kuşları biliyoruz yani. Şimdi burada arkadaşlar şey anlamasın. Yani iki tane adam orada kuşun sahipleri. Zaten bak göster abi. Adamlar şu anda orada inşaat çalışması.
İnşaat.
Ben de 3-4 aydır bu kuşlarla uğraşıyorum. Herkesin iyi kuşa sahip olma hakkı var. İyi kuş istiyorsanız İlhan Çitil, Yaser Ay.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Mustafa'cığım. Sağ olasın.
Eyvallah abicim, sağ olasın. Senin de ayağına sağlık.
Hayırlı günler arkadaşlar. Sağ olun.